Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bebeğimizin gövdesini hazırlayacağız. Şimdi farklı bir iple, genelde beyazla yapıyoruz ama şöyle yavru ağzı bir ipim var. Onunla şort kısmını hazırlayacağım ben. Siz isterseniz beyaz kullanabilirsiniz. Şöyle ayağı ters çevirdim. Bakın arka kısmından şu ipimiz sökülmesin diye bu ipimizi iyice düğümleyelim. Kestiğimiz ipimizi. Diğer ipimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi şurada yaptığımızı aynı şekilde yukarıda da yapacağız. Yani flo'dan alıyorum. İlmeklerimi flo'dan alacağım hanımlar. Şu şekilde bakın. Toplamda on sık iğnemiz var. Bakın tek tarafını aldım. Bana bakan kısımdan alıyorum. Teker teker on tane sık iğnemi flo'dan alıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Toplamda on tane sık iğnemiz olacak. dokuzuncu sık iğnem ve on. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Diğer ayağı, bakın arka tarafını, diğer ayağından devam ediyorum. Aynı şekilde flo'dan alıyorum. Diğer ayağı da. Bu ayağımızda da on tane sık iğnemiz.
dokuz ve on. Örgümü çeviriyorum hanımlar. Şimdi buradan flo'dan aldıklarımızın bakın şu kısım ilmeklerimiz bloğ oluştu. Şöyle şöyle bloğdan alıyorum arkadaşlar. Teker teker toplamda zaten yirmi tane ilmi, ilmeğimiz vardı kapatmadan önce. Şimdi iki taraftan aldığımız gibi yirmi tane sık iğnemiz olacak. sekiz sık iğnem oldu. Bununla dokuz ve bu da on. Şimdi zincirlerimin üzerinden dört tane sık iğne yapacağım. dört zincir çektik. dört sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, alamadım arkadaşlar. Evet, dört. dört tane sık iğnemiz oluştu. Diğer ayağa geçiyoruz. Bu ayağımızda da bloğdan on sık iğne yapıyoruz. Az önce burada çıkardığımızı buradan da ilmek çıkaracağız. Sıra başına kadar ben bu ilmeklerimi çıkartayım. Şuraya kadar toplamda on tane sık iğnemiz olacak. dört zincirden sonra on tane sık iğne çıkardım bloğdan. Şimdi toplamda kırk sekiz sık iğnemiz var hanımlar. yirmi tane bacakta, yirmi tane bacakta, kırk, dörder de buradan kırk sekiz tane. Şimdi bakın, bebeğimizin arka kısmı, yani popo kısmı şu şekilde. Şu iplerimizi iç kısma koyalım. Şöyle içeride kalsın. Şunu da içeri koyalım. Şimdi arkadaşlar bu renkle ikinci sıram, yani buradan İkinci sıra olarak sayıyorum. Şimdi ikinci sırada sadece popo kısmında yalancı trabzan yapacağız. Bakın tığın başını aldım. Bir. Tığın başını alıyorum. Bazen unutabilirim. Sık iğneye alıştım şimdi. Bu iki. Diğer uca gelene kadar yalancı trabzan yapıyoruz. Sadece popo kısmında. Toplamda on, yirmi, yirmi dört tane sık iğnemizi yalancı trabzan olarak yapacağız. Sıra başına kadar hanımlar unutmayın, sadece popo kısmında. Zincirin üzerine geldim. Zincirin üzerinden de dört tane yalancı trabzan, üç, dört. Diğer bacağa geldim. Toplamda on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bakalım hanımlar. on burada, dört tane burada, on tane de bu bacakta olacak. Popo kısmında yalancı trabzanla gittik. Şimdi bebeğimizin ön kısmını çeviriyorum. Bakın ön kısmını. Burada normal sık iğne olarak gideceğiz. yirmi dört tane de buradan sık iğne olarak hanımlar unutmayın. Sadece popoda yalancı trabzan yapacağız. dört sık iğne zincirin üzeri bir, iki, iki, üç, dört. dört tane de bu bacağımız, pardon, on tane de bu ayağımızın üzerinden sık iğne çıkartıyoruz. Şurayı işaret takacağız. İkinci sıramızı tamamladık. Bakın ön tarafta düz sık iğne ördük. İkinci sıramızı tamamladık. Bu açık renkli. Şimdi tekrar poponun üzerine geliyoruz. Pardon, alıştım. Sık iğneye alıştım hanımlar. Tığın başına alıyorum. Bir. Biraz popoda arttırma yapacağım. iki, üç, dört. dört tane ördüm. Şimdi bir tane arttırma yapıyorum. Aynı yere tekrar. Bakın bir tane arttırmamız oldu. Şurada dört tane sık iğne ördük. Pardon, yalancı trabzan ördük. Bir tane arttırdık. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, çok arttırma yapmayacağız. üç, dört. dört tane ördüm. Aynı şekilde yandaki sık iğnenin içine bir tane arttırdık. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Sıradaki sık iğneye bir tane arttırma yapıyorum. Bu üçüncü arttırmamız. Son bir tane daha arttıracağız. bir, iki, üç, dört. Bir tane buraya arttırıyorum. Ve kalan bir, iki, üç, bir tane daha yapıyorum. dört. Şimdi hiç arttırma yok hanımlar. Şurayı düz örüyoruz. Normal sık iğne olarak işaret ipime kadar sık iğnelerimi öreceğim. bir, iki, üç. Üçüncü sıramızda toplamda elli iki sık iğnemiz var hanımlar. kırk sekiz sık iğneydi. bir, iki, üç, dört. dört tane arttırdık popo kısmında. elli iki tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bu elli iki tane sık iğnemizi bir, iki, üçüncü sıramız on bir sıra daha öreceğiz. on bir sıramızı örelim hanımlar düz olarak. Arttırma yok. Ee, burayı yalancı trabzan, şurayı da ve ön tarafı da sık iğne olarak öreceğiz. Unutmayın. Toplamda on bir sıramızı düz ördük. Önceden de üç sıramız vardı. Toplam on dört sıramız oldu. Arkasını yalancı trabzan, önünü sık iğne ördük. Şimdi on beşinci sıraya geçiyorum. İşaret ipini yukarı çekiyorum. Bu sıramda artık düz öreceğiz. Yani normal sık iğne. Sadece şu popo kısmında yalancı trabzan yaptık. üç, dört, beş, altı. altı sık iğne ördüm. Bir tane azalttım. Sıra sonuna kadar altı sık iğne ör, bir azalt yaparak bu sıramızı on beşinci sıramızı tamamlayalım. altı sık iğne kestik hanımlar. Burada iki, üç, dört, beş ve altı.
elli iki sık iğnemiz vardı. altı sık iğne kesince kırk altı sık iğnemiz kaldı. Şimdi bu sıramda kalan bir, iki, üç ve dört. altı sık iğne örüp bir azalttıktan sonra kırk altı sık iğnemiz kaldı elli ikiden. kırk altı sık iğnemi düz sekiz sıra öreceğim. Azaltma yapmıyorum. Normal sık iğne olarak sekiz sıramı öreceğim. Daha sonra kollara ekleyeceğiz. Siz isterseniz bundan sonra ten rengiyle devam edebilirsiniz. Ama ben zıbın görünümü e, vermek için, atlet görünümü vermek için bu ipimi değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Bu rengimle devam ediyorum. Şimdi sekiz sıramızı örelim. Normal sık iğne olarak. Daha sonra kollarımızı ekleyelim. kırk altı sık iğnemizi sekiz sıra ördük. Bu sekizinci sırayla birlikte yirmi üç sıramız var. Şuradan itibaren yirmi üç sıra sık iğnemiz var hanımlar. Şimdi şu işaret ipime kadar, evet, şuradan işaret ipi kaldırıyorum. Aslında gerek yok artık ama şu bir tane sık iğne kafanızı karıştırmasın diye işaret ipini koydum. Şöyle ipimizi içeri saklayacak şekilde çekelim hanımlar. Baş parmağımız öne bakacak. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğnemiz var. beş tane sık iğne ile kolumuzu ekliyoruz. Bu bir. İkinci sık iğnemi alıyorum. Bir de gövdeden iki, üç, dört, son bir sık iğnem var.
beş. Diğer kola eklemek için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Baş parmağımız öne bakacak şekilde bu kolumuzu da beş sık iğne beş sık iğne ile ekliyoruz. Bir koldan, bir gövdeden kollarımız eklendi. Kalan sık iğnelerimi işaret ipime kadar düz öreceğim. Toplamda kırk altı sık iğnemiz var. Şimdi kırk altı sık iğnemi bir sıra düz geleceğim. Bu sıramı düz örüyorum. Herhangi bir azaltma yok. İşaret ipime kadar dönüyorum hanımlar. kırk altı sık iğnemi bir sıra ördüm. Bir üst sıraya geçiyorum. Bundan sonra hep keseceğiz. Her sıramızda.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğne ördüm. Bir azalttım. Sıra sonuna kadar altı sık iğne ör, bir azalt yaparak bu sıramızı tamamlayalım. altı sık iğne örüp bir azalttık. Şimdi bu sıramda dört sık iğne öreceğim, bir azaltacağım. İlmeklerimiz daha çabuk azalsın diye üç, dört, yani daha fazla azalsın diye hanımlar. Evet, dört sık iğne ör, bir azaltı yaparak bu sıramızı tamamlayalım. dört sık iğne örüp bir azalttık sıra sonuna kadar. Bir tane sık iğnemiz kaldığı için onunla birlikte işaret ipimi taktığımda aldım. altı, dört. Şimdi iki sık iğne örüp bir azaltacağım. bir, iki. Bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar iki sık iğne örüp bir azaltı yaparak işaret ipimize kadar getirelim. iki sık iğne örüp bir azaltarak sıramızı tamamladık. İçini dolduralım. Şimdi bir sık iğne öreceğim, bir azaltacağım. Bir tane ördüm. Bir tane azalttım. Bu sıramızda tamamlayalım hanımlar. Yalnız içine elyafımızı da dolduralım. En son bir sık iğne ör, bir azalt yaparak sık iğnelerimizi on sekize düşürdük. Şimdi on sekiz sık iğnemi iki sıra yapıyorum hanımlar. Boynunu iki sıra yapalım. Bakalım yeterli değilse üç sıra yaparız. Şimdi pardon, şundan diğer ipimize geçeceğiz. Hızımı alamadım.
Ten rengimize geçiyoruz hanımlar. Bir ilmek alıyorum. Şöyle tığımın üzerinde iki tane ilmek var. Ten rengi ipimi arasından geçiriyorum. Diğerini sıkıştıralım. Şunu da araya alalım. İlk sık iğnemi kaydırarak geçirdim. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Şimdi blow falan hiç yapmayacağım. Düz bir şekilde boynumuzu örüyoruz. on sekiz sık iğnemiz var. on sekiz sık iğnemizi iki sıra örelim. Ee, size iki sıra örün dedim ama ben bakın üç sırayla tamamladım. Daha iyi geldi. Şöyle gövdemiz tamam. Ee, bir sonraki videomuzda kafasını öreceğiz hanımlar. Bebeğimiz tamamlanacak. Evet, sevgiyle örün, sevgiyle kalın, hoşça kalın.